Buyurun kalemlerinizi oynatın bakalım bugünkü gelinimizin yemekleri için. Üçüncü gün iki gündür verdiğiniz puanları veremezsiniz. Menüde eksik yoktu. Üçün altında puan kullanamazsınız. Yine her zaman söylediğim gibi hakkaniyetli ve adilane puanlar veriniz. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz yemekleri iyi ayırt ederek, iyi tartarak, biçerek, düşünerek, ölçerek lütfen puanlar veriniz. Nasıl bekliyorsun puanları?
Ya e, altın altında bek- beklemiyorum.
Altın altında beklemiyorsun.
Evet ama bilemiyorum da.
Peki, yazdı mı herkes?
Çoğu şeyin beğenildiğini düşünüyorum.
Çoğu şeyin beğenildi diyorsun.
Menümde eksiğim de yoktu.
Döndü Hanım büyük bir ciddiyetle.
Ben değiştireceğim yani sanırım.
Efendim?
Ben sanırım değiştireceğim.
Puanınızı mı değiştirmek istiyorsunuz? Tam sırası o zaman. Puanını değiştirmek isteyen bir kayınvalide var.
İnşallah daha iyi olur.
Değiş,
<laughs>
Henüz puanlar açılmadığı için evet değiştirme şansınız var.
değiştireceğim. Aynen değiştireceğim.
Buyurun değiştirebilirsiniz. Fatma Hanım puanını değiştiriyor. Tam da ben şu an değiştirmek isteyen varsa değiştirsin diyecektim. O sırada ben değiştirmek istiyorum dedi.
Ben de puanımı değiştirmek istiyorum.
Aa,
İyi mi acaba kötü mü?
birbirinize bakmıyorsunuz değil mi puanlarınıza?
Ben bakmıyorum.
Hayır.
Siz baktınız mı Döndü Hanım Fatma Hanım puanına?
Hayır, bakmadım. Bakmadım.
Hah iyi. Değiştirdiniz mi? Tamam mısınız? Başka değiştirmek isteyen var mı? Yok. Kaçken kaç yaptığınızda soracağım lütfen. Evet. İlk olarak Şelale Hanım'ın puanıyla başlayacağız. Daha evvel dört ve beş puanlarını kullanmıştı. Evet buyurun Şelale Hanım. Yüksek sesle söyleyin lütfen.
Ben puanım üç.
üç.
Evet.
Eksik neyimiz vardı?
Bir tane küldan kebabını beğendim. Başka bir şey beğenmedim.
O kürdan kebabı değil.
Kürdan değil ki o zade kebabıydı.
Zade kebabı. Teyze sen çorbayı da beğendin.
Ama küldan dedi.
üç.
Üç verdim, evet.
Hiçbir şey beğenmediniz mi?
Bir tane onu beğendim.
Sadece onu.
Evet.
Ben üç puan hak etmedim kesinlikle.
Üç, üç puanlık menü kesinlikle değildi.
Ama zaten üçten başlatıyoruz.
Kesinlikle kabul etmiyor. Kabul etmiyorum. Eksiğim olmadığı halde nasıl üç veriyorsunuz? Eksik menülere üç puan veriliyor.
Çok yanlış yaptım. Eksik menülere beş bile veriliyor.
Ki benim de çoğu şeyimi beğendiniz.
Kendi gelinini düşündüğü için öyle
Yani evet.
Hiç
yaptı.
Hayır.
Bizim
olmadı.
Dün e, yine şakşak
de
Hayır, bir tane.
öttüydü.
aynen.
Bugün senin yemeklere bir şey ötmedi bayla. Sen dün benim geliniminkine nasıl yani güzel nasıl şakır şakır öttüydü.
Ama teyzeciğim ben e, sizin yaptığınız anneme yaptırmayacağım.
Heh. Ama bugün e, ötmedi, hiç şey etmedi.
Hayır.
Bak hiç hayır hayır şa- şakırdamadı bugün.
Ötmek demeyelim, konuşmamak diyelim.
Hani ben
Ama ötmedi ne?
Şakırdamadım.
Bir, biraz da konuşmalarınızı iyileştirin.
şey etmedi. Hayır hayır bu gayet dikkat ediyorum işte.
Ötmedi ne demek?
Ha dünkü konuş benimki kadar konuşmadın dün.
A, konuşmadın söyle, ötmedi ne?
Dün, dün Evet. Ee, yani hani biz de öyle derler. Ötmedin de kötü şeyine değil yani.
Hayır, öyle demezler.
Ha şakımak derler hani.
Kendi aranda elə söylərsə, amma belə yerdə söylenmez.
Şakımak mı?
Evet, bugün şakıdın derler hani bize. Dün heh, aynen öyle işte.
Şaxıdın nə? Onun mənasını da bir söyləsək.
Benim de birazcık e, dilim şey olduğu için çözemeyem yani, düzgün konuşmuyorum.
Nə, nə? Şaxıdın nə? Söylə, mən də bilim. Məmləkətimiz başqa, mən Azərbaycanlı, sən Türkiyəli.
He. Evet.
O şaxıdı nə demək?
O bizim Azerbaycanlılar da öyle söylüyor. Benim dünürüm Azeriler.
Hayır, heç mən duymadım.
Azeriler benim dünürüm.
Heç mən duymadım.
Dünürünüz Azeri mi?
Azeri benim e, derler.
Şakımak diyor mu onlar?
E, Mecid amca dedik ya dün.
Şakımaq nə?
Mecid amca gel Azeri.
Ha, Mecit amca Azeriymiş.
Gelinimin he dede gelinin dedesi.
Ne güzel. Ama şakımak nedir diyor, bana anlat.
İşte şah öyle derler ona. Hani e,
Derler de neye derler? Şakımaq nə?
konuşmaya derler hani böyle hani neşelendi şah şey derler şahla e, aman karıştırdım ha yine.
Konuşmaktı, yürüməkdir, gəlməkdir, nə? Mənası nə? Onu söyle. Karıştırma.
Ha.
Sen karıştırmazsan, iyice söylersen.
He.
Fatma Hanım'dan bakalım kaç puan göreceğiz. Buyurun Fatma Hanım, değiştirdiğiniz puanınız kaçmış bakalım.
Beş.
Kaçtı beş yaptınız?
Bende kalsa üç,
Hayır.
Altı,
üçtü beş yaptım.
Ha?
Üç mü?
Evet.
beş yapmış.
Gerçekten üç mü?
İyi ki beş yapmışsın.
Üçtü beş yaptım.
O zaman siz beğendik diyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Çünkü ben e, bu programı izleyen birisiyim ki görüyorum da.
Şimdi ana e, ana aynen ana yemeğini beğendim.
Şimdi yemek güzel dediniz, sıcak dediniz, çorbayı beğendiniz.
Puanımı ona göre verdim. E, yalnız çorbanı tamamen unutmuştum. Sonra çorba aklıma gelince evet çorbası da lezzetliydi.
Ha, iyi büyük bir yanlıştan dönmüşsünüz.
<laughs> Çorbası da çok güzeldi deyip puanımı değiştirdim. Sadece ana yemeği beğenmiş olsaydım üçü verecektim.
Peki bir şey soracağım.
Çünkü çok eksik vardı.
Ee, ana yemeği beğenmeyen bir yarışmacıya ne vereceksiniz?
Ana yemeğinde ana yemeğinde çok özensizdi. Ben yine söylüyorum.
Lezzeti nasıldı ama tam belki
Bak yemeğin lezzeti yerindeydi,
beş
Peki bunları
sıcaktı da.
puan mı?
konuştuk zaten ama iyi ki üç
Ben beş puanı çok...
Olsun.
vermemişsiniz.
Afiyet.
Evet.
Eline sağlık.
Değiştirmişsiniz. Teşekkür ederim.
Evet, bakalım Aysel Hanım'dan kaç puan gelecek?
Yarın da onların günleri.
Buyurun Aysel Hanım, siz de söyleyin lütfen.
Puanım beş. Beş.
Beş. Bir beş daha geldi.
Niçin beş? Siz de çoğu şeyi beğendiniz.
Beş. Beş, e, yemeğin güzeldi.
Bak ben
Birer puandan mı verdiniz?
E, bak söyleyeceğim. Yemeğin güzeldi, çorban güzeldi.
Tamam, o beş mi o?
Ondan başka bir şey yoktu.
Benimki dörtlük müydü?
Annem ilk günkü yarışan teyze değil mi anne?
Sanki
Evet.
altı verdim ben altı.
daha çorban soğuktu.
E, siz ilk gün yarışmıştınız. Annem evde de söyledi. Sizin gelininizin yemekleri pişmemiş, çiğ ve soğuk geldiği halde annem sırf sizin gelininizin emeğine karşı altı puan vermiş.
Benim e,
Ki
tamam ben de bak emeğine karşı beş puan verdim bir. Bir de benim yemeğim pişmesi dolmayın içi bile hafif pişmemiş.
beş puan sizin için iyi bir puan mı?
Başka pişmeyen bir şey yoktu.
Pilavın da pişmemişti. Helvan olmamıştı.
Tamam o bu gelinimiz blenderdan geçirmişti.
Evet. Ona işte hiç puan yok zaten.
He. E, beş verdin de benim gelinim elinde yoğurdu da.
O küfteye hiç. Senin gelin yemeğin e, menüsü çok hafif bir menü. Ama yemekleri beğendim.
Ana yemeğini beğendim. Pilavı güzeldi, çorbası güzeldi. O üç tane verdim.
Keşke daha yüksek verseydiniz o zaman.
Keşke daha yüksek
Ana
Üç tane
verseydin.
yemeği beğendiyseniz zaten sırf iki
benim.
Yani.
üç puan ona vermeniz lazım. Evet bakalım son puan gelecek Döndü Hanım'dan.
Köftesi
Buyurun Döndü Hanım. Kaç?
Dört.
Kaçtık?
Beşti.
Beşti dört yaptı. Niye düşürdün puanını?
Beşti dört.
Ne, neye kırdın bir puanı?
Yani e, mesela kayınvalide dedi bizim çiçeğe e, düğün salonu gibi. Hani düğün salonuna mı geldik dedi. Hani bizim o kadar şeyimize göre.
Ben o zaman e, hanımefendinin puanı
Bizimki
Yemekleri.
verdiğini düşünüyorum. Gördüğünü. Gördükten sonra bilerek azalttı.
Hayır.
hayır.
Onu hayır. Çünkü eğer yüksek, ben öyle düşünüyorum. Siz onu gördünüz, e, sonra düşürttünüz.
Baktın, baktın, gördün.
Sanki o da dokuz vermiş de beş
Ben de gördüm.
Ya öyle tabii ki ama hani o üçten beş yaptığını gördü ve ondan sonra bu yarışmada bir puan bile
ver. Gördünüz mü?
Görmedim.
bence bence bu
Gördüm.
Görmedim.
yarışmada bir puan bile
Benim
Tabii.
önemli.
okumuşluğum yok zaten. Ben e, beşi okumuşluğum
Okumuşluğu yok ki görse.
Acaba yok mu?
Yani gördüğünü sanmıyorum çünkü zaten okuma
yoksa çünkü yazı ben şu yazıyı
Gördüm ben
Ama
mesela
yazması da yok.
gördüm.
beşi
kameraman gördüğünü söyledi.
Ay ama okuma yazması
bile mesela yazarken ben
Peki niye
yok ya.
başka yazıyorum.
indirdin? Niye beşti de niye dört yaptın?
Yani e, ne bileyim öyle geldi içimden.
Ne demek öyle geldi içinden?
Gerçekten.
Yemeklerin tadına değil de içine göre hareket etmiş.
Evet ya ama yanlış yaptınız.
Hı.
Hepiniz. Çok düşük. Evet maalesef puanlar böyle, eline emeğine sağlık.
Afiyet olsun.
ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Büyük finalde görüşeceğiz seninle.
Eline sağlık.
Diğer gelinlerle kayınvalideyle bir aradayken büyük final anında
Afiyet olsun.
Görüşeceğiz.
on beş bin T L'yi teslim ederken puanlarını göreceksin diğer gelinlerimiz gibi.
Evet inşallah.
İnşallah.
Hadi yarın görüşürüz. Fatma Hanım gelecek geliniyle.
Aynen.
Buyursun gelsin bakalım, afiyet olsun hanımlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.